Herkes küfür ediyor. Bak hala oyundan küfür ediyorlar. Sabır. Yok.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Ananı sikerim lan orospu çocuğu!
Ne sıçtı sıçtı senin ananın amını yalarım, yapma yayın amına kodum çocuğu o mal senin.
Sen ananın gelmişini geçmişini götünden sikerim orospu çocuğu! Bak bahçeye, İstanbul Bahçelievler Soğanlı Meydanı'nda oturuyorum.
Killer ananın kıllı amına teker teker girsin baba parası yiyen ekmekle geçinen gavat.
Gelmezsen senin ananı sikeyim. Götüne bir şans sokacağım lan, götüne bir şans sokacağım orospu çocuğu. Götüne bir şans sokacağım.
Seni çık git bul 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 %2/2.
Ya 3 haftadır kendimi düzelttim, ağlamadım bir kere, bir şey yapmadım. Niye bana her gün küfür ediyorsunuz hala? Ne yaptım ben size? Ne yaptım ben size ya? Millet bana salladı, ağzımı açıp küfür bile etmedim. Eyvallah abi dedim, yayınımı düzelttim. Küfür edeni baş tacı yapıyorsunuz. Niye bana böyle yapıyorsunuz lan, niye? <laughs> Soğanlı meydanda oturuyorum, gelin lan. Götü yiyen gelsin, ben adresimi de veriyorum bak. Skype'a da çağırmıyorum. Skype'a da çağırmıyorum, adresimi verdim, gelin. Gelin.